Duanın bir nevi daha var. O da e, yine yirmi dördüncü mektupta izah ediliyor. İhtiyaç dairesinde zi şuurların duasıdır ki bu da iki kısımdır.
Evet.
Şuur sahiplerinin duasıdır. Bu da iki kısımdır. Eğer ızdırar derecesine, mecburiyet, zorunluluk derecesine gelse veya ihtiyacı fıtriye tam münasebettar olsa veya lisan-ı istidada yakınlaşmışsa veya safi halis kalbin lisanıyla ise ekseriyeti mutlakayla makbuldür.
Evet.
Ve şunu anlıyorum ki ben, ızdırar derecesine gelen dua, yani zaruret derecesinde ızdırar duası diyoruz buna.
Evet.
Bu dua bir, ihtiyacı fıtri duası iki, istidat duası üç, bunlar kesin kabul ediliyor Allah'ın izniyle. Bir de halis ve halis bir kalp ile yapılan dua da kabul ediliyor.
Evet.
Mesela peygamberlerin, mesela velilerin duası. Mesela işte bizim de halis sen e, bir dua yaparsak, kalbimizle, bütün samimiyetimizle dua edersek o dua da makbuldür.
Evet. Diyor ya, men talebe ve cedde vecede.
Hı hı.
Bir hakikat düsturudur yani. Dolayısıyla kim ihlasla, samimiyetle ne istiyorsa Allah onu veriyor. Burada yani illa maneviyat sahibi olmasına gerek yok.
Hı hı.
Yani istidadını samimi bir şekilde, sırf ona yönlenecek şekilde Cenab-ı Hakk'a yönlendirirse, Cenab-ı Hak da ihlasla o şeyi istediğinden dolayı o şahsa o şeyi veriyor. Değil mi?
Mesela işte bu terakkiyat-ı beşeriyenin kısmı azamı keşfiyatları bir nevi dua neticesidir diyor.
Evet. Ya.
Mesela artık mesela elektriğin, elektriğe şiddetle ihtiyaç olmuş artık.
Ya.
Yani şey zaman onu gerektiriyor. Ee, elektriği netice verecek kabiliyet ve istidat noktasında bütün çalışmaları da Edison ve ekibi yapmışlar. İstidat duasıyla da Cenab-ı Hakk'a bir nevi yalvarmışlar.
Evet.
Şuurları taalluk etmese de. Samimi manada çalışmaları, gayretleri işte mentelebe, mentalebe vecedde vecede sırrınca kim ne isterse, hatta şerde dahi istese, samimiyetle, ihlasla istese Allah kabul eder.
Evet. Aynen.
Sırrından da baktığımız zaman onlar hakikaten elektriğin şey ampulün netice vermesini e, öyle dua hararetle, ihlasla istemişler ki Allah da onlara bahşetmiş.
Ya. Üstad Seri Mesnevi Nuriye'de bir e, yer var ya abi, siz hatırlarsınız.
Evet.
İnsanda diyor teşhis edemedim. Öyle bir latife var ki
Hı hı.
o latifeyle yapılan hiçbir duayı Allah reddetmiyor.
Allah Allah.
Her duayı Allah kabul ediyor. Enteresan bir şey.
O latifeyle yapılan.
He, teşhis edemedim bir latife. Ya bir kardeş sordu dedi ki ay bu latife hangi latife dedim. Üstad size teşhis edememiş. Biz nasıl bileceğiz yani? Ama bir latife var.
Hı.
İşte onunla yaptın mı o duayı, Cenab-ı Hak sana o kapıları açıyor. Ya, bu bir.
Hı.
İkincisi abi, şu Edison dediniz ya. Hani hadiste var ya, siz bildiklerinizle amel ederseniz Allah bilmediklerinizle size bildirir.
Hı. Maşallah.
Çok enteresandır. Bu normalde hep böyle kitap yazan ve müsbet ve maneviyat büyükleri olan zatlar için sanki kullanılıyor. Yani sanki bu yani.
Genel bir manası var aslında.
Nedir? Bildiklerinizle amel ederseniz Allah bilmediklerinizle size bildiriyor. Siz dolayısıyla bildiklerinizle amel etmeye çalışın. Oysa bu genel bir ifadedir benim kanaatim. Bilim adamları da bildikleri ne varsa onu tüketmedikçe Allah onlara o buluşun, o keşfiyatın ana umdesini onlara hisseder.
Evet.
O çünkü Allah'ın yanında mahfuzdur o.
Hı hı.
O ilimle, normal bir ilimle kazanacak bir şey değil. Ama sana Allah bir ilim vermiş. Onu sen hakkını vereceksin. Çalışacaksın. Adeta tüketeceksin. Öyle bir noktaya geleceksin ki artık ben bittim deyip aczini orada ihsas edeceksin. Orada sana baksana o kapıyı açacak.
Evet. Bir de dediğiniz gibi zaten onlar, o verilenler diyelim işte elektriğin kullanımı.
Mesela.
Elektrik zaten ezelden, ezelden mi?
Var.
Kainat sisteminde, kainat yaratıldıktan beri var.
Mesela.
Edison'dan önce de vardı elektrik. E, dolayısıyla ampul o zaman da keşfedilebilirdi. Yani Newton'dan önce de elma yere düşüyordu da.
Ya.
Yani yerçekimi kanunu o bulmuş değil.
Hem de nasıl?
Vardı yani, kainat kuruldu kurulalı vardı. Demek ki bunlar Üstadın dediği kısmı azamı ve keşfiyatları bir nevi dua neticesidir. Bunlar dua ettiler ki Allah onlara şey yaptı, nasip etti, ampulü nasip etti, işte yer çekimi kanunu nasip etti, interneti işte açtı falan.
O neticeyi verdi. Uçağı nasip etti, bilgisayar nasip etti.
Havarik medeniyet, medeniyet harikası dedikleri şeyler ve keşfiyatlarına medar-ı iftihar zannettikleri emirler manevi dua neticesidir. Şimdi insanlar mesela işte iftihar ede dursun yani. Biz şunu yaptık, şu başarıyı elde ettik falan. Veya işte medeniyet harikası, cep telefonu örneğin. Veya işte tablet, bilgisayar neyse. Bunları işte filanca filanca şöyle çalıştı, şöyle işte şu aşıyı buldu falan filan.
Bunlar diyor aslında manevi bir dua neticesidir. Bunlar istidatlarıyla dua ettiler. İnsanlığın ihtiyacı fıtrisi o e, şeye geldi, mertebeye geldi. O da bir nevi dua oldu.
Evet.
E bunların işte çalışmaları, gayretleri, himmetleri bu yöne sarf etmeleri de bir dua oldu. Allah verdi. Yoksa bunlar daha önceden de vardı. Lisan-ı istidatla ve lisan-ı ihtiyacı fıtri ile olan dualar dahi bir mani olmazsa ve şerait dahilinde daima makbuldür.